Yedinci konuşmacımız, yani ikinci oturumun üçüncü konuşmacısı, çok değerli üstadımız Rasim Odabaşı. Rasim Odabaşı, Sadıklar Planı öğretisinde gerçekten bir üstattır. Dolayısıyla onun bilgileri bizler için çok değerlidir. Bugün de yine insan bir gelir, bin gider diyecek. Teşekkür ederim. Buyurun Rasim Bey.
Ben hepinize hoş geldiniz diyorum. Tabii ki sabırla dinliyorum, sabırla. Size güvenerek konuşuyorum. Efendim ben yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dörtte kendisini Mustafa Molla diye tanıtan bir ruhi varlığın e, vermiş olduğu bu tarz bir celseden, bir celseyi sizlere takdim etmek istiyorum. Beraber düşünmek istiyorum, beraber paylaşmak istiyorum. Bir hatıra, hatıratı, ben bu varlığın medyumu Macit Aray Bey'dir. İzmir'de edebiyat hocasıydı. Macit Aray Bey İstanbul'a geldiği zaman derneğe gelirdi. Sohbetlerde bulunurdum. Çok şahane sohbetleri vardı. Mustafa Molla'nın da aklımda kalan iki celsesinde bulundum. Üçüncüsünde de bulundum mu bilmiyorum ama hatırlamıyorum. Bir gün şeyde Şişli'de bir derneğe konuşmaya gidiyorum. O günü bana vermişlerdi. Beşiktaş vapuruna bindim. Mustafa Molla'nın şeylerini ben böyle çok vermek isterdim. Oturdum vapurda düşünüyorum. Mustafa Molla'nın elindeki tebliğatları bitti. Ruh ve Madde yayınlarında var ama oturup böyle hep beraber onu onları şey yapmak lazım. Ee, düşünüyorum kalmadı elinde. Allah'ım diyorum yani Mustafa Molla'dan rica ediyorum. Ne olur bana bir yerlerde hatta size de Cavit Bey de vardı filan bana vereceklerdi filan. Cavit Bey oralı bile olmadı. Düşündüm gidiyorum. Ama öyle bir takmışım ki kendime. Gittim derneğe oturdum. Baktım birisi bir şey getirdi önüme. Ya dedi sen dedi Mustafa Molla'nın şeylerinden basmak dedi onun şeyini getirdim sana dedi. Kitap. Yani adamın belki elli tane celsesi var içeride. Nerede? Daha dedi üç kitap daha var dedi. O gün dedi Mösyö David getirdi dedi. David.
Ha, Allah razı sağ mı bilmiyorum.
Öldü mü artık bilmiyorum, ben sekiz on senedir görmüyorum.
Ay, David Bey'i de anıyoruz saygıyla.
Ya bu hani spiritüel bir adam ama gelir böyle işte dernekler.
Aha,
Ya bugün aklıma esti. Ya David dedim nereden bunlar? Ben de akran bir insandı.
Ya dedi bir şey şey oldu, sandıklar yiyordum dedi. elli sene evvel koymuşum ben bunları buraya dedi.
Ya.
Bakın şimdi yukarısı samimiyete ne kadar güveniyor. Ve samimi olarak ihtiyacını dışarıya vurduğunuz zaman onun çaresine bakılıyor. Ve almış beş tane kitap, gelirken bir arkadaşım yolda almış, dört de ben de halen evde okurum. Çok güzel şeyler var. İnsan bir gelir bin gider. Bunu ne demek istediğim burada başlıkta muhakkak ki anlaşılmıştır. Yani insan ölür, giderken bir sürü sorumluluklarını da beraber götürür ama gelirken bunların birçoğunu temizleyeceğim diye gelir. Aklın vicdan sesini işittiğinden beri bu alemden geçip gidenlerin bir gün büyük hesap günü, milyar kere milyar insanların yeryüzü meydanına tekrar omuzlarından topraklar dökülerek koşuşup sorguya çekileceklerinden söz edilir. Kur'an'da vardır bu. İşte İsrafil'in suru öttüğü zaman mezarlarından kalkarak onlar o mahşer günü derler. Mahşer günü bir araya gelecekler ve bunlardan hesap sorulacak diye. Bu biraz daha aynı şeye atfederek biraz daha tatlımsı anlatmış. Evvela aklın vicdan sesini işiten ne demek? Hiç halel getirmeden gelsin zaten bir, bir buçuk sayfa yatar ya tutmaz. Onu bir okumak istiyorum. Sonradan da beraber anlayışlara geçeriz. Derler ki bu hesapsız kalabalığın hesapsız suçlarını kimler sorup kimler onların cezalarını saptayacak? Demezler ki aciz insanı karşısına alıp içinden çıkılmaz sorular soracak bir tanrıdan nasıl bahsedersiniz? O tanrı ki insanın ne kadar güçsüz ve menfi ihtiraslarının zebunu olacak kadar dayanıksız bir zavallı olduğunu kendisinden çok daha iyi. O Tanrı ki daima sonsuz hayra çağıran bir ses ve vicdanlarda bir ışık ve sönmeyen bir ruh mucizesinin yaratıcısıdır. Oysa ki cennet ve cehennemleriniz nasıl içinizde ve sizin yapılarınız ise bizim imalatımızdır onlar, kendi varlığımızda, mahşeriniz de sizinle beraberdir. O kalabalık dediğimiz o, o da bizle beraber.
İnsan bu aleme bir gelir ve bu alemden bin gider. Siz görünüşte teksiniz, değil mi? Gerçekte bir kervansınız, bir kervan. Ağlayan, gülen, sırıtan, gözdağı veren, yumruk sallayan, okşayan, gözyaşı döken, bağıran, inleyen, yalvaran, haykıran siz nasıl tek olabilirsiniz? Bakın kaç tane şahsiyet, daha sayın. Bunların hepsi bizde mevcut ve yaşıyoruz. Nasıl bu aleme gelişiniz tek bir olay ise, bu alemden tek bir olay halinde gitmeniz gerekirdi. Oysa ki neler yüklendiniz. Yüklerinizin pahası, değeri nedir bilmeksizin bir körün el yordamı ile gelişi güzel ve çarçabuk birçok şeyler biriktirdiniz. Geride bıraktığınız mesafeye bakınca dersiniz, bu yolları ne zaman geçtim? Demek içinizde uyuyan biri var ki o asıl benliğiniz. Ki onu hiçbir zaman uyarmak için çağıran kuvvetlere, seslere meydan bırakmadınız. Tek yönünüzle bir dram oynadınız. Bir koca sahnenin tek aktörü olarak kaldınız. Fakat görmediniz ki sizinle beraber nice rol alanlar var. Şahsiyetlerinizi görmedi. Dışa başka türlü görünürken içten ipleri iradenizin elinde nice kuklalaşmış benlik portreleri diledikleri gibi rollerini oynadılar ve oynamaktalar. Bir tek insanın macerası ezelden beri tasvir edilen o korkunç mahşer meydanına sığamayacak kadar kalabalık. Hani tahayyül ediyoruz ya, insanlar mezarlarından kalkacak bir yerde toplanacak diyoruz. Halbuki bir insanın macerasında o kadar benlikleriyle kalabalık ki o sığamıyor. Yani bir tek insan sığamayacak kadar, sığamayacak kadar kalabalık. Ya milyar kere milyar gelip geçmişlerin cürümlerini hangi aleme veya alemlere sığdırabilirsiniz? Hep mantığa hitap ediyor bakın. Hep mantığa hitap ediyor. Bu böyledir demiyor, mantığa hitap ediyor. Kıymetlendirmek bize ait olur. Ve hangi duruşma sahnesi bu kadar çok? Hatta sonsuz cinayetlerin işleyicileri çağırıp bir ada, arada yargılayabilir. Yani her katilleri demiyor. Hakikati katledenleri. Bile bile e, istismar edilenler, edenlere sayabilir. Gerçi Tanrı'nın hiçbir şekilde gücünden şüphe edilemez. Ancak yine bellidir ki Tanrı mezar topraklarını omuzlarından akıtarak bir boru sesine surun üflediği Bir boru sesine ayaklanmış insanoğlundan haczinin yükünden başka bir şey getirmeyeceklerinin neticesini herkes de iyi bilir. O halde başka bir toplanmaya niye ihtiyaç görsün? Neden bütün sahneleriniz dünya benzeri tasvir edilmiştir? Doğrudur. Kur'an'da insanda ne olacaksa dünyada olacakmış gibi tasvir edilmiştir. Açıklarım şimdi. Ve bu yüzden değil midir ki Tanrınız da insanlaştırılmıştır? Bütün kitapların hatta Sokrat'a telkin edildiği günden beri hiçbir duygu organıyla kavranamayacak olan tek ve sonsuzluğun yaratıcısı, hayatın icatçısı bir Tanrı'dan bahsedildiği halde bu inanç olduğu gibi muhafaza edilememiştir. Yani demek ki Sokrat da medyummuş ve Sokrat'a da tebliğler veriliyormuş ve diyor Allah hakkında bu, bu şeyi al, ver, verdik fakat unutuldu, gitti. Her şey, yani Tanrınız bile insanlaştı diyor. İmajına, imajlarımıza girdi. Yukarıda Allah var. Sakallı figürler bu şekilde girdi. Sokrat'tan. Kimi maddi değeri tanrılaştırmış ve gerçek tanrı varlığını onun derleyip toplayıcısı halinde bir vasıta olarak, müracaat aleti olarak düşünmüş ve kullanmaya çalışmıştır. Kimi kendini koymuştur Tanrı yerine ve demiştir ki yoktan gelen bir mucizeye bak ki o benim. Nasıl olur da benim dışımda başka bir varlık benden daha çok bana yakın olabilir? Ben benden ibaretim. Kainat benden ibaret, Tanrı benim. Herkes tuttuğu yolda bir şeyler kazanabilir. Ve bu kazancın sahibi olmakla övünür. Ve artık gözlerini kıpkızıl dumanlar bürümüştür. Hırs yani. O da bir tanrıdır. Şüphesiz Tanrı. Ölmeden evvel insan içinde başlamış olan mahşer uğultusunu elbette işitmektedir. Yani Tanrı insan o şahsiyetlerinin birbiriyle olan alakasının uğultusunu elbette ki Tanrı biliyor. Hangi mahşerden bahsediyorsunuz? Siz yüreklerinizin bu aleme sığmayacağının farkında mısınız? Bu kalabalığı nereye sığdırabilirsiniz? O kalabalığın farkında mısınız? Hatırlatıyor. Ey insan! Kendi ruhunun ezel ve ebed kervanı içindeki yerini seçebiliyor musun? Nereden geldin? Ne şekilde koşuyorsun? Doğrultun ne yöndedir? Kendi kendine itiraf edemeyeceğin nice ağır suçların altında ezilirken neden bir kuş hafifliğiyle sonsuza kanat açtığını sanırsın? Öyle değil mi? Diz çök toprağa, karşıma geçse ne konuşur?
Ayaklarını basıyorsun yere ama başın göklerde. Unutmuşsun kendini. Toprağa diz çök diyor. Aczini bildir. Aczini bildir ve sonra secdeye gelirsin. Bu insan aczini bildirmedikten sonra, kendine itiraf etmedikten sonra Tanrı'yı tanımaz. Bu, bu kadar. Şöyle bir konuşalım, bir ötüş yapalım beraber. Zaten anlaşılmayacak hiçbir şey yok. Değil mi? Gayet açık, gayet şey. Şöyle öyle söylerlerdi, biz de öyle duymuştuk analarımızdan. Hatta yani camilerde, şeylerde hep bundan bahsedilir. Aklın vicdan sesini işittiğinden beri. Akıl beyinle ilgili ve vücudu, bedenimizi, bu sistemi idare eden bir unsur, bir cevher diyelim. Vicdan ruhi bir faaliyetin ifadesi. Burada akıl vicdan sesini duyduğu zaman ruh ve beden birbirinden haberdardır. Haberdar olduğunu söylüyor. Zaten ruh ve beden birbirleriyle müşterek hareket ettikleri zaman tefrik ortadan kalkar. Ayrılık kalkar. Din kalkar, kardeşlik de kalkar. Yani daha ne yakın, hepsi kalkar. Yani kişi karşısında kendisi gibi, kendisinde karşısında. Bu ne demekse. Kur'an'da buna, Kur'an'da sema ruh manasına gelir. Arz beden manasına gelir. Arz ve sema birleştiği zaman, yani ruh ve beden, bu entegre çalışan sistem, öz, ruh ve beden, bunlar birleştiği zaman her şey bir görünür. Bakın, bedenin gücü o derece kuvvetli ki, ruhta kayıtlı olan kendi kaderini olduğu gibi yaşar. Ve bugün insanlığın hali, kendi ruhumuzdan hiç haberimiz yok. Akıl almış başını nefsaniyetinin peşinde koşuyor. Bugün milletler arası olsun, ailelerde olsun, devletler arasında olsun, kıtalar arasında neyse hep bu ayrılıktan ileri geliyor.
Diyor ki yani böyle bir şey yok. Bütün kalabalıklar kendinizden, bütün üçkağıtçılıklarınız kendi içinizde. Bu kadar hesapsız, hesap, şey, hesapsız bir kalabalığın bir de hesapsız şeylerinin, suçlarının nasıl kim ceza verecek? Hiç kimse kimseye bir şey sormaz. Ölüp gitsek dahi öldüğümüz zaman insan kendi kendine hesap verir. Bütün insanlık. Çünkü insan o zaman şuurlanır. Geldiği zaman dünyayı neler yapacağı planında yazılıydı. Yaptı, yapmadı. Öyledir zaten. Şey insan, cahil insan hesap sorar. Şuurlu insan hesap verir. Kime? Kendisine hesap verir. Çünkü sorumludur. Orada da öyle. Öldükten sonra da öyle. Gittiğin zaman hiç kimse kimseye hesap sormaz. Hiçbir hami gelip sen bunu niye böyle yaptın demez. İnsanlar bu şeyler altında, bu gibi konuşmaların şeyi altında, tesiri altında ezilip gidiyorlar, ölümden korkuyorlar. Nasıl dünyada yaşadınsa istediğin gibi, orada da istediğin gibi kendi kendine cevap verirsin. Sorarsın ben bunu niye böyle yaptım? Onun için demezler ki aciz insanı işte Tanrı cezalandırıp toplayacaklar. Ben de seneler evvel düşünürüm ya bu büyük sahraya mı toplayacaklar nereye? Sığar mı? Demezler ki aciz insanın karşısına alıp içinden çıkılmaz sorular soracak bir Tanrı'dan nasıl bahsedersiniz? Bu nasıl bir Tanrı anlayışıdır? Tanrı yarattı. Tekamül sıfırdan başladı. Belli ki insan kendini bile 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 belli sonsuza kadar gidiyor. Dünya insanı alsam karşısına ona ne, ne, neyin hesabını soracağım? O cahil bütün aczinle karşıma gelecek. Böyle bir Tanrı'yı nasıl düşünüyorsunuz? Tanrı ki insanın ne kadar güçsüz ve menfi ihtiraslarının zebunu olacak kadar dayanıksız bir zavallı oldu. Bilhassa böyle insanlara çok yardım edilir. Elinden tutulur. Büyük bir gözetimler altındadır bunlar, bu gibi insanlar dünyaya geldiği zaman. Birkaç tane de hami varlıklar da peşinde. Nasıl bir çocuk sokakta gezdirirken annesi sıkı sıkı elinden tutar. O büyüdüğü zaman biraz daha serbest bırakır. Büyüdüğü zaman biraz daha serbest, aklı erdiği zaman biraz daha serbest bırakır. O Tanrı ki O Tanrı ki daima sonsuz hayra çağıran bir ses ve insanları hayra çağıran bir ses ve vicdanlarda bir ışık ve sönmeyen bir ruh mucizesinin yaratıcısıdır. Oluşturucusu değil, bakın biz oluştururuz, o yaratır. O yoktan var eder, biz onun yoktan var edeni kendi ruhsal ihtiyaçlarımıza göre form veririz, şekil veririz, enerji veririz, biz oluştururuz. Onun için bütün kainatlar, varlık kainatı, her şey varlığın eliyle oluşur. Tanrı'nın hiçbir dahli yoktur kainatların oluşumuna. O olacak malzemeyi, yani imal edecek malzemeyi ve imalatçısını yaratmıştır. İnsan bu aleme, bunları söyle başka şeyler varsa. Dışa başka türlü görünürken içten ipleri iradesiz elinde nice kuklaşmış benlik portreleri diledikleri gibi rollerini oynarlar. Yani bütün şahsiyetlerimizi biz o beğenmediğimiz menfi yüklü şahsiyetlerimizi, anlayışlarımızı kendi irademizle gene ortaya koyuyoruz. Sonuçları gene bizde birikiyor. Sonuçlarına da katlanamıyoruz. Bazen de çok hoşumuza gidiyor, daha çok peşinden gidiyoruz. Bir tek insanın macerası ezelden beri tasvir edilen o korkunç mahşer meydana sığmayacak kadar ağırdır. Anlat. Ya milyar kere milyar insanın nereye bir tanrının, evet. Yani anlaşıldı zaten. Ben belki vakit geçirmiyorum. <laughs>
E, zaten süremiz dolmak üzere Rasim Bey.
Dağıldı peki. Bakın yalnız şunu söyleyeyim. Herkes tuttuğu yolda bir şeyler kazanabilir. Ve bu kazancın sahibi olmakla övünür. Ve artık gözlerine kıpkızıl dumanlar bürümüştür ihtiras. O da bir tanrıdır. Çünkü o kadar çok sahip olduğu şeyler var ki hükmediyor. Herkes onun sahip olduğu şeyleri ona efendi diyor, beyefendi diyor. Artık her şeyi söylüyorlar. O da bir tanrıdır. Şüphesiz Tanrı ölmeden evvel insan içinde başlamış olan mahşer uğultusunu elbette işitmektedir. Hangi mahşerden siz yüklerinizi bu aleme sığmayacak? Neyse. Ey insan! Kendi ruhunun ezel ve ebed kervanı içindeki yerini seçebiliyor musun? Nereden geldin? Yani dünyaya geldin. Nereden geldin? Nasıl geldin? Nereye koşuyorsun? Doğrultun ne yöndedir? Vicdan yönünde mi? E, nefsaniyet yönünde mi? Doğrultusunda mı? Kendi kendine itiraf edemeyeceğin bu kadar kazandığın hakkın olmayan şeyleri elde ettiğin bütün bu yüklerin hesabını veremeyecek kadar öyle bir ağır veremeyecek gibisin. Ama halen göklerde uçuyorsun diyor.
Bir kuş ipiyle sonsuza kanat açtığını sanırsın, öyle değil. Diz çök toprağa, karşıma geç seninle konuşalım. Diz çök toprağa, yani aczini bildir. Öyledir. Namaz kılarken işte diz çökersin ve secde. Diz çökmeden secde yapamazsınız. Bu bir kabuldür. Efendim sabrınıza teşekkür ederim.
Rasim Bey.